Evet arkadaşlar merhaba. Neredeyiz arkadaşlar? Antalya Korkuteli Çomaklı Hacı Bekir Mahallesi.
Korkuteli.
Arkadaşlar burada Mustafa abinin bir evi var. Ama maalesef su yok arkadaşlar. Bakalım burada dut ağacıyla su bulabileceğiz mi bulamayacağız mı? Birlikte izleyelim. Şimdi burada dut ağacıyla tula taktık arkadaşlar. Bakalım ne yapacak? Yine dönecek mi dönmeyecek mi? Hep birlikte izleyelim. Bu arada burada internet çekmiyor, onun için video yapıyorum. Bakalım bir deneyelim. Daha önce de denedik arkadaşlar. Şimdi burada su olsa bu dut ağacı kalkacaktır arkadaşlar. Ama yoksa hiçbir şey yok. Şu an tutuyorum bak. Neden kıpırdamıyor? Bakın hiçbir şey yok. Var mı da öyle bir şey? Bak.
Yok yok.
Ha, kıpırdatıyorum bak. Nereye gidiyoruz? Gel. Su damarına doğru gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Ben bunu ne kadar sıkarsam sık dönecek. Bak. Bu şekilde sıksan da bu şekilde sıksan da bakın. Bu şekilde sıksan da dönüyor. Milim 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 bak bak bak. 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 Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak nasıl terliyorum bak. Gel abi sen de gel. Tut. Dayı sen de gel. Bak yakın çek abi. Bakın arkadaşlar. İki kişi. İki kişiye karşılık bir de tula. Bak sıkın abi sıkın. Oh, sıkın. Dönüyor mu abi?
Basınca değil.
Bak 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 bak.
Evet.
Gördün mü? Bak. <laughs> Tek tut abi dur. Tek tut. Sen tek tut bakayım. Bak. Bak bak bak. Bakın arkadaşlar. Bak dayı da sıkıyor, ben de sıkıyorum. Dayı daha çok sıkıyor. Ben o kadar sıkmıyorum bak. Sen de tut.
Ben sıkıyorum değil mi?
Elin kanamış delikanlı lan.
Bak. Elimi de kanattı bak. Tek parmakla tutuyorum bak.
Köşesi vurdu ona da.
Bak. Tek işi elle tutuyorum bak. Dönüyor mu? Bak.
Evet.
Bak dayı zorluyor. Heh. Ama döndü sonuçta. Şimdi sadece gel abi şu yanda var mı? Şöyle geç karşıya olur abi.
Yukarı doğru gidelim.
Şöyle şöyle dur sen. Şöyle gidelim. Bak. Şimdi önümde yok arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yakaladım su damarı. Dönecek. Bakın. Bakın.
Ya Parmağımın arasına böyle ince geçirdim.
Başladı bak. Bakın.
Bundan inceydi. Kırıldı. Dönmedi, kırıldı.
Sesi duyuyor değil mi? Ben burada çevirme şansım yok. Bir de alın teri. Arkadaşlar. Bak parmağım bile kanadı. Alın teri. Eğer ben bu dut ağacını uzun tutarsam suratımı patlatır, gözlerimi patlatır. Bakın.
Bak. Bak. Ben zorluyorum bak. Bak. Dönmesin diye zorluyorum, dönüyor.
Hasan çekilin. Taşın yanı değil mi?
İşte olay bu arkadaşlar. Bir de suyu verin bakalım. Su nerede o? Demin 5 litre. Kapatma abi.
5 litre burada abi.
Şey öteki ver 5 litre.
3 litre orada.
İçinde var.
Ver 5 litre. Var mı? Tamam. Bakın şimdi. Şöyle duralım. Tutalım. Bakın. Bu kaç litredir? Hadi 1 litresi gitmiştir. 4 litre.
En az 4 litre.
Heh. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Bak. Nasıl dönüyor bak. Siz döndürün dayı. Aha meydan burada. Tut. Dayı sen tut. Tut.
Ersin döndür.
Hayır öteki de tut. Şöyle.
Her şöyle.
Tut. Bir de böyle tut.
Dayı suratın tanı gar çarptırma.
Üzerine çarptırma bak. Dönüyor mu dayı? Dönmüyor. Bak şimdi. Arkadaşlar iyi izleyin. Bak. Bak. Nasıl dönüyor? Bak. Dayı sıkıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bak çeşit çeşit zorlamalar, denemeler yapıyorum bak. Ama dayı sen tut bakalım bir daha. Hala da yok öyle de yok böyle de. İşin gerçeği burada.
Hayret.
Açık açık her şeyi anlatıyorum. Burası Antalya. Oluyor mu dayı?
Evet.
Dönüyor mu?
Dönüyor.
Bak. Döndür şöyle geri git. Kendin yap bakalım. Surata dikkat et yalnız bak. Geri git. Gel buraya. Artık ben sana verdim şeyi gel.
Evet dönüyor.
Seni kandan aldığından
Ben şu anda verdim sana şeyi. Enerji.
Bu sefer inandım doğru.
Dede gel buraya.
Dönüyor.
Dede tut. Tut şöyle. Tut. Bunu tut.
Ver bakayım.
Tut. Öyle değil.
Öyle öyle.
Bak dede.
Şöyle mi?
Şöyle dur. Şöyle tut. Dur dayı. Dur. Dur dede. Dur. Nasıl oluyor?
Öte yana geçti gelin.
Şöyle ha.
Ha.
Bozma ya. Bak bozma.
Ters çevir.
Hı.
Sen şöyle tut bak bozma. Dur. Dur bir dayı.
Şöyle öyle. Ha.
Bozma. Şunu da dur. Şöyle tut bunu da. Dur bir dakika.
Sen aç elini.
Parmak olmadığından.
Ha ha.
Ha şimdi. Salma aşağı dur. Şöyle tut.
O bileğini bükemiyor.
Yapamıyorum işte. Parmaktan olmuyor.
O yapamayacak.
Parmaktan olmuyor. Neyse. Parmaktan olmuyor, parmaktan. Parmaktan olmuyor. Sen sadece tut şuna bak. Tut. Tut parmağından.
Sık.
Sık.
Onu sık. Onu sık sen, onu sıkma.
Sıkabildiğin kadar sık.
Şunu sık, şunu. Şunu sık.
Sıkabildiğin kadar sık.
Sık. Sık.
Sık.
Sık.
Sıkabildiğin kadar sık. Dönüyor mu?
Dönüyor.
<laughs> İşte döndürtmeyecek.
Tekrar şimdi arkadaşlar bir daha göstereyim tuğlaları. Yanlış anlamayın. İster su baktırın, baktırmayın. Önemli değil.
Göz boyama da güzel bir şey <laughs> yap.
Ben göz boyamıyorum dayı. Burada gerçek bak. Göz boy gel. Sen de tut. Bak. Göz mü boyuyorum bak. Tula da var. Sen de tutuyorsun bak. Göz mü boyuyorum ben bunu? Göz boyamak mı? He? <laughs> Bak. Bak. Sık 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 sık. Bu göz boyama değil.
Şimdi üç yere baktık usta.
Dönmeye dönüyor.
Ora, bura, bura. En kuvvetlisi hangisi?
En kuvvetli orası.
Orası. Ben de demin öyle dedim.
Bir de oraya gidelim ya.
Onun için sordum acaba aynı şeyi söyleyecek mi diye.
Şimdi bir daha, bir daha şey yapıyorum bak.
Demin de aynı dedi.
Bak.
En kuvvetli ora dedi.
Bir de oraya gidelim bakalım.
En kuvvetli şu taşın olduğu yer. Bu üçü. Demin de öyle dedi. Ora kuvvetli dediydi. Ben mahsus bir daha sorayım dedim.
Gördün mü?
Bir sondaj vurdurduğumuz yer var aga. Baksana oraya bir.
Hayır bakın bir.
Ama çok zorlandım ben.
Dinlen.
Dinle.